Anadolu El Sanatları Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu Başkanı, El Sanatları Ustası, aynı zamanda araştırmacı yazar Sami Sefer Coşkun'un Türk Milliyetçiliği ve Ülkücülük Değerlendirmesi. İnsanlık ve Türk tarihinin derinliklerine inen Türk milliyetçiliği fikri, büyük imtihanlardan geçmiş, sıcak ve soğuk savaşlardan galip çıkarak varlığını günümüze kadar taşımış ve Cumhuriyet dönemimizde Türk Rönesansı olmuştur. Geçmişten günümüze Türk milliyetçilerinin amacı, Türk milletinin ebedi bekasını temin etmek, Türk milletinin devamlılığını ortaya koymak ve tüm canlıların yarınlarda var olma gayesinin Türk milleti için de geçerli olduğu gerçeğinden hareket etmektir. Millet yaşayan bir varlıktır. Türk milletinin de varlığını sonsuza kadar sürdürmek istemesi doğaldır. Ülkücülük ise Türk milletine milliyetçilik ruhu veren doğal bir güç kaynağıdır. Dolayısıyla ülkücülük her millette olan, bir milletin hedeflerine ve gelecekle ilgili tasarılarına uygulama alanı açan, tasada, kaderde ve kıvançta bir olmayı sağlayan yaratılış gerçeğidir ve masumdur. Türk Milliyetçiliği Ülküsü Hareketi, diğer milletlerin ülkü anlayışından farklı olarak bütün insanlığı Tanrı'dan başkasına kul olmaktan kurtarmak şeklinde düşünülmelidir. Türk milliyetçiliği ülküsünü savunanlar, sahip olduğu değerleriyle Türk töre ve gelenekleri sayesinde tarihin hiçbir döneminde emperyalist olmamış, daima hakkın ve insanlığın hizmetinde bulunmuştur. Bu sayede diğer milletlerin milliyetçiliklerinde görülen etnik ayrımcılık ve saldırganlık, Türk insanının iradesiyle engellenmiş ve Türk milliyetçiliği ülküsü, Türk insanının töre ve geleneklerinin yanında inanç değerleriyle birlik ve beraberliğini sağlamıştır. İnsanlık tarihinde Türk siyasi hayatına Türkler bir kutup yıldızı olarak farklı bir anlamla katılmıştır. Başta Türk tarihine mal olmuş atalarımız olmakla beraber başbuğlarımız Yüce Atatürk'ü ve Alparslan Türkeş'i, tüm şehitlerimizi, gazilerimizi, bu davaya zerre kadar emeği geçenleri, bundan sonra da mücadele edecek olan genç ülkücüleri saygı, sevgi, minnet, özlem ve dualarla anıyorum. Ne mutlu Türk'üm diyene. Sami Sefer Coşkun.